Tavuk suyuna çorba hikayeleri. Sevgili dostlar, merhabalar. Nasılsınız? Güzel bir Ankara öğleden sonrasında sizlerle birlikte olmanın güzelliği içindeyim. Güzellikler, iyilikler, sevgi, huzur, umut sizlerle olsun dostlarım. Evet, dün olduğu gibi bugün de tavuk suyuna çorba öykülerinden sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Elimdeki kitap konularına göre on bölüme ayrılmış ve sevgili dostlarım, bu bölümlerden bugün sizlerle paylaşmak istediğim dördüncü bölüm evlilik üzerine. Evet, evlilik üzerine başlığının bölümünde diyor ki yazarımız, artık yağmuru hissetmeyeceksin. Çünkü birbirinize şemsiye olacaksınız. Artık soğuğu hissetmeyeceksin. Çünkü birbirinizi ısıtacaksınız. Artık yalnız değilsin. Çünkü birbirinize arkadaş olacaksınız. Artık iki bedensiniz. Fakat önünüzde uzun ve tek bir yaşam var. Şimdi evinize gidin, birlikteliğinize başlayın ve her gününüz iyi ve yeryüzünün ömrü kadar uzun olsun demiş değerli dostlarım.
Şöyle bir baktığımda bu bölümle ilgili beş altı anı var, öykü var. Bunlardan ikisini bu bugün e, sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi Sonsuza Değin Bir Yuva. Sonsuza Değin Bir Yuva'nın başında çok güzel bir söz var dostlar. Josiah Holland'ın bir erkeğin bu dünyada sahip olabileceği en değerli şey bir kadının kalbidir diyor Josiah Holland. Evet, sonsuza değin bir yuva. Dinliyoruz efendim. Bakalım neler yaşanmış, neler anlatılmış. Yazarı kim? Ona da bakalım. Hemen. Evet. Jean Boli. Evet, Jean Boli. Sonsuza değin bir yuva. O nadir günlerden biriydi. Biliyorsunuz işte. Sabah uyandığımda tüm dünyayla barış içindeydim. Güneş pırıl pırıldı. Hava taptaze çimen kokuyordu. Çok güzel bir gündü ve tüm dünyada her şey yolundaydı. İzin günümdü ve ev işi yapmak, evi temizlemek için can atıyordum. Bir hastanenin rehabilitasyon merkezinde hemşireydim ve bazı günler evimin bana sunduğu farklı işler çok hoşuma gidiyor. Her zaman değil elbette. Fakat bazen yenilendiğimi hissediyorum ev işi yaparak. Sabah saat sekizde telefon çaldı. Hattın öbür ucunda annemin sesini duydum. Sesi biraz buruktu ve içgüdülerim bir şeylerin yolunda olmadığını söyledi bana. Neredeyse ağlamak üzereydi. Bana babasından, yani büyük babamdan söz etmeye başladı. Büyük babam iki hafta önce yatırıldığı yaşlılar bakım evinde hala büyük annemle aynı odaya yerleştirilmemişti. Sorun karısıyla aynı odayı paylaşmamaktı. Bu konuda kendisine söz vermiştik ve o da bize inanmıştı. Büyük anneme yedi buçuk yıl önce Alzheimer tanısı konduğu ve büyük babam kendisine bakamadığı için bakım evine yerleştirildiğini biliyorduk. Büyük annem o zaman doksan, büyük babam ise doksan bir yaşındaydı. Sonraki yedi buçuk yıl boyunca her gün büyük babam gününü karısıyla geçirmek için tam bir mil yürümüştü. Ona yemeğini yedirmiş, saçını taramış, onunla konuşmuş ve kendisini ne kadar sevdiğini söylemişti. Büyük annemin konuşamamasına ve kocasına sevgi ve şefkat göstermemesine karşın büyük babam günlük ziyaretlerini hiç aksatmamıştı.
Onu ne zaman ziyarete gitsem bana ilk tanıştıkları günü anlatırdı. Hiç unutamadığını söylediği o günü. Onu bir panayırda kalabalığın içinde fark etmiş ve güzel kahverengi saçlarına taktığı kırmızı kurdeleye vurulmuştu. Sonra da cüzdanını açar ve büyükannemin o gün panayırda çekilen fotoğrafını gösterirdi. O fotoğraf hep yanındaydı. Küçük bir çocukken de gösterirdi o fotoğrafı bana. Küçük bir çocukken de. Sonunda büyük babam da kendine bakamayacak hale geldi ve yaşlandı. Bazen yemek yemeyi bile unutuyordu. Onun da günün birinde bakıma muhtaç olacağını hepimiz biliyorduk zaten. Bu gerçeği hiçbir zaman kabullenmedi. Tüm yaşamı boyunca bağımsızlığına çok düşkün bir adamdı. doksan üç yaşına kadar kendi arabası vardı ve o arabayı o yaşa gelene kadar kendisi kullandı. Hava uygun olduğu zaman da doksan altı yaşına kadar golf oynadı. doksan yedi yaşına kadar faturalarını kendi ödedi. Evinin her türlü sorumluluğunu kendi yerine getirdi. Kendi çamaşırlarını kendi astı, alışverişini kendi yaptı, yemeğini kendi pişirdi. Ama doksan sekiz yaşına geldiğinde bunların hiçbirini yapamaz oldu. Uzun uzun dil döküp sevgi ve şefkatle yaklaşınca büyükannemin bulunduğu yaşlılar evine yatmaya razı oldu. Fakat bir koşulu vardı. Ya büyükannemle aynı odayı paylaşırdı ya da bu iş olmazdı. Tüm aile onun bu koşulunu kabullendi. Sevgilisiyle birlikte olmak istediğini söylüyordu. Bakım evi yöneticisi bu isteğini olumlu karşıladı ve büyük babam bakım evine kabul edildi. Ancak büyük babam bakım evine kabul edildikten sonra yönetici büyükannemle aynı odayı paylaşan kadının bir başka odaya yerleştirilip büyük babama yer sağlanmasının birkaç gün alacağını söyledi. Büyük babam işlerin yolunda olduğu konusunda ikna edilmişti. Konunun halledileceği düşüncesiyle odadan ayrıldık. Fakat günler haftaları izledi ama büyük babam bir türlü büyükannemin yanına yerleştirilemedi. Giderek sinirleniyor ve sabırsızlanıyordu. Karısının yanına geçirilemeyişini bir türlü anlayamıyordu. Üstelik odası bir başka kattaydı ve bir türlü karısının odasını bulamıyordu.
Annem sık sık bakım evini arayıp büyük babamın neden hala odasına yerleştirilmediğini sormasına karşın hiçbir yanıt alamıyordu. Sonunda bakım evi yöneticisi anneme büyük babamın büyük annemin odasına yerleştirilmesinin pek de iyi bir fikir olmadığını söyledi. Büyük babam büyük anneme bakmaya çalışırken kendisine zarar verebilirdi. Zaten yedi yıldan daha uzun bir zamandır büyük anneme onlar bakıyorlardı. Büyük babam büyük annemi kaldırırken belki bir yanını incitirdi. Onun ne denli bağımsız bir ruha sahip olduğunu biliyorlardı. Annem önce verdikleri kararı kabullendi. Ama sonra çok üzüldü. Büyük babamı karısından ayırmak hiç de hakça bir şey değildi. O sadece karısıyla altmış sekiz yıllık sevgilisiyle birlikte olmak istiyordu. Çok mutsuzdu ve sürekli bu konuda yakınıyordu. Gözlerindeki güzel kıvılcım yavaş yavaş sönüyordu. Telefonumun çaldığı sabah büyük babamı bakım evine yattığından beri hiç görmemiştim. Gözyaşlarını tutmaya çalışan annem bana olanları anlatırken ben de çok üzüldüm. O kadar çok sevdiğim, çocukken ilahlaştırdığım ve çok saygı duyduğum büyük babam son yıllarını mutsuz ve yapayalnız geçirmek zorunda bırakılıyordu. Seçim yapması engelleniyor ve yaşamı kontrol altına alınıyordu. Ona yapılanın haksızlık olduğuna yürekten inanıyordum. Annemle konuştuktan sonra konuya el atmaya karar verdim. Bakım evinin yöneticisini aradım ve bana durum hakkında bilgi vermesini istedim. Annemin bana söylediklerini yineledi. Sakin bir biçimde konuşmaya çalışarak büyük babamın kendisine söz verdiğimiz gibi büyük annemin yanına taşınması gerektiğini açıkladım. Kendisine zarar vereceklerinden korktuğunu dile getirip verdiğimiz kararın yanlış olduğu konusunda ısrar etmeye başladı. Ben de kendisine verilen sözün tutulması gerektiğini ve her ikisinin de aynı odayı paylaştıkları takdirde duygusal olarak çok rahatlayacaklarını dile getirdim. Üstelik tam altmış sekiz yıl aynı odayı paylaşmışlardı. Uzun, sevgi dolu yaşamlarının sonunda birbirlerinden yoksun bırakılmaları anlamsızdı. Uzun uzun tartıştıktan sonra artık kendimi tutamadım. Sanki bir anda çılgına dönmüştüm. Ne yapmak istiyorsunuz? Eğer doksan sekiz yaşındaki büyük babamın kolesterolü yüksek olsa ve peynir yemek isteseydi ne yapardım biliyor musunuz? Yemesine göz yumardım.
Üstelik gider ona en sevdiği peyniri kendi ellerimle alırdım. Kendi yiyemeyecek durumda olsa ben yedirirdim o peyniri. Büyük annemle aynı odada yatmak onun için çok önemli. Ruh sağlığı için çok önemli. Gözlerindeki kıvılcımı yitirmemesi çok önemli. Telefonun diğer ucunda uzun bir sessizlik oldu. Sonra da bakım evi yöneticisi bana sözlerini, sözlerimi anladığını ve konuyu halledeceğini söyledi. Yöneticisiyle konuşmamı bitirdiğimde ona saat on dörde kadar büyük babamın Alzheimer hastası olan büyük annemin odasına taşınması gerektiğini söylediğimde saat dokuzdu. Ayrıca bunu o saate kadar yapmadıkları takdirde her ikisini de oradan alıp bir arada kalabilecekleri başka bir bakım evine kendi ellerimle yerleştireceğimi söyledim. Sonra da annemi aradım ve ona her işi bırak, çantanı al ve çık. Büyük annemle büyük babamı görmeye gidiyoruz dedim. Hemen anneme gittim ve giderken yolda büyük babam için renkli bir televizyon aldım. Annem beni yüzünde gülümsemeyle kapıda karşıladı ve bakım evine doğru yola çıktık. Durum tamamen kontrolüm altındaydı. Bakım evine vardığımızda büyük annem derin derin uyuyor ve büyük babam yanında oturmuş onun saçlarını okşuyordu. Gülümsüyordu ve gözlerindeki kıvılcımı yakaladım o anda. Büyük annemin yorganını düzeltiyordu habire. Hemen bana sevgilisini ve onu ne kadar çok sevdiğini anlatmaya başladı. Yine panayırı ve büyük annemin kahverengi saçlarına taktığı kırmızı kurdeleyi anlattı. Cüzdandaki fotoğrafı çıkarıp gösterdi. Sonunda yuvasına kavuşmuştu. Jean Boli. Evet, çok güzel bir anı. Öykü zannediyoruz ama değil efendim. Bunlar okuyucuların kendi yaşadıklarını anlattıkları anılardan oluşan bir eser. H Y B Yayıncılığın Tavuk Suyuna Çorba, Kadınların Yüreğini Isıtacak Öykülerden değerli dostlar, Evlilik Üzerine adlı bölümden okuduğum bir hikaye. Sevgili dostlar, diyor ki konuşmamın başında da okudum, tekrar okumak istiyorum. Çok güzel bir e, bölüm başı. Yeni gelen dostlarım da dinlesinler isterim.
Evlilik üzerine. Artık yağmuru hissetmeyeceksin. Çünkü birbirinize şemsiye olacaksınız. Artık soğuğu hissetmeyeceksin. Çünkü birbirinizi ısıtacaksınız. Artık yalnız değilsin. Çünkü birbirinize arkadaş olacaksınız. Artık iki bedensiniz. Fakat önünüzde tek bir yaşam var. Şimdi evinize gidin, birlikteliğinize başlayın ve her gününüz iyi ve yeryüzünün ömrü kadar uzun olsun demiş kitabın yazarı. Evet sevgili dostlar, kitabı dilimize çeviren Gülder Tümer ve yazarları Jack Fint, Mark Victor, Jennifer Reed ve Marki Shimov. Evet efendim, bir bölüm daha var okumak istediğim. Önce kaybedilen, sonra bulunan. Ama önce yayınımızı şu anda izleyen dostlarımızın adlarını zikretmek istiyorum. Esme Oruç, Süleyman Karacabey, Özcan Kartal, İsmihan Erdoğmuş, Meliha Demirtaş, Gülay Pelit, Vahat Havdi, Osman Altın beylere, hanımlara teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ve Selçuk Çavuşoğlu dinliyor. İsmihan Hanım, iyi yayınlar hocam. Tavuk Suyuna Çorba kitabının iki tanesini okumuştum. Gerçekten insanın içini ısıtan öykülerle dolu. Böylesine güzelliği bizlerle paylaşmanız ne güzel, teşekkür ederim diyor. Ben şu anda burada olup dinlediğiniz için ben teşekkür ediyorum sevgili dostlarım, sevgili İsmihan Hanım. Sevgili dostlar, Özcan Kartal, Selvinaz Çelik ve Esme Oruç dostlar da dinliyor. Sağ olsunlar, var olsunlar. Güzellikler sizinle olsun. Evet efendim. İki dakika içinde devam edeceğim. Sizi müzikle baş başa bırakıyorum. Evet sevgili dostlarım. Önce kaybedilen, sonra bulunan adlı bir başlıkla bir anı daha var dostlarım. Yazarını sizinle paylaşmak istiyorum. Eleanor Dale Hall. Evet, ben hikayemizi okurken sevgili Ertuğrul Yılmaz geldi. Dostum, teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz. Hoşluklarla kalınız. Evet dostlar, elimdeki kitabım, e, şu anda okuduğum kitap Tavuk Suyuna Çorba adlı hikayeler. Değişik çocuklar için var, kadınlar için var, e, Türkiye hikayeleri var. Bu elimdeki kitap on bölümden oluşuyor.
Bugüne kadar sevgi üzerine, davranışlar ve benlik saygısı üzerine, engellerin üstesinden gelmek üzerine adlı bölümleri okudum. Bugün evlilik üzerine adlı bölümden hikayeler paylaşıyorum. Yarın annelik üzerine bölüm var. Saat üçte hep aynı saatte gelmeye çalışacağım. Özel anlar üzerine, bırakın düşleriniz gerçek olsun, yaşlanmak üzerine, bilgelik üzerine ve kuşak farkı üzerine anılardan size alıntılar okuyacağım değerli dostlarım. Şimdi bakıyoruz, Muharrem Malçok ve Nurgül Kaynar Yüce'ye de merhaba diyoruz ve başlıyoruz efendim ikinci hikayemize. Evlilik üzerine başlığı altında önce kaybedilen sonra bulunan bir anı. Winona, uzun boylu, yakışıklı genç Edward ile bin dokuz yüz yirmi sekiz yazında ilk karşılaştığında on dokuz yaşındaymış. Edward, Winona'nın erkek kardeşiyle nişanlı olan kız kardeşini ziyarete gelmiş. Arkadaşlarıyla kalıyormuş ve orada sadece birkaç gün kalmasına karşın kendisini ilk gördüğünde derinden etkileyen genç kadını tanıyacak kadar yeterli zamanı bulmuş. Birbirlerine yazmaya karar vermişler ve Edward Pittsburgh'a dönmüş. Aylarca birbirlerine uzun mektuplar yazmışlar ve hayallerini ve yaşamlarının ayrıntılarını paylaşmışlar birbirleriyle. Ve sonra Edward, Helen'in yaşamına girdiği kadar hızlı bir biçimde çıkıvermiş. Artık mektup yazmıyormuş ve Winona artık onun kendisiyle ilgilenmediğine karar vermiş. Edward da Winona'nın neden mektupları kestiğine bir türlü anlam veremiyormuş ve o da aşık olduğu kadının sevgisine karşılık vermediğine karar vermiş. Yıllar sonra Winona kendinden on yaş büyük, yakışıklı bir erkek olan Robert ile evlenmiş. Üç çocukları olmuş erkek. Erkek kardeşinin karısı vasıtasıyla Ed'in yaşamı hakkında sürekli bilgi alıyormuş. Winona evlendikten sonra Edward da evlenmiş ve onun da üç çocuğu olmuş. Buffalo'da yaşayan erkek kardeşine ve karısına yaptığı ziyaretlerden birinde erkek kardeşi Pittsburgh'a Ed'in kızının düğününe gidiyoruz, sen de gelmek ister misin diye sormuş. Winona hiç düşünmeden kabul etmiş bu teklifi ve yola çıkmışlar. Yolda çok heyecanlıymış ve otuz yıldır görmediği bu adama ne söyleyeceğini düşünüp duruyormuş. Acaba mektuplarını anımsıyor muymuş? Onunla konuşmak isteyecek miymiş? Evet. Nikah öncesinde resepsiyonda Ed, Winona'yı salonun karşı ucundan fark etmiş ve yavaş yavaş ona doğru yürümüş. El sıkışırlarken Winona'nın kalbi deli gibi atıyormuş. Konuşmak için masalardan birine oturduklarında Winona'nın kalbi öyle çarpıyormuş ki Ed'in duymasından korkuyormuş. Nikah ve kendi aileleri hakkında konuşmaya başladıkları zaman Edward'ın gözleri dolmuş. Mektuplardan hiç söz etmemişler ve birkaç dakika sonra Ed gelinin babası olarak görev başına dönmüş. Winona Detroit'e dönmüş. Orada piyano dersleri veriyor, reklamcı olarak çalışıyor ve yaşamın kendisine sunduklarından en iyi biçimde yararlanmaya çalışıyormuş. Ed'i gördüğü ve o günün anısını ona ait diğer anıların yanına gömmüş. On yıl sonra Ed'in karısı ölünce Winona ona bir başsağlığı kartı göndermiş. Bundan iki yıl sonra Winona'nın kocası ölmüş ve bu kez Ed ona yazmış ve yeniden yazışmaya başlamışlar. Ed sık sık yazıyormuş ve mektupları Winona için neşe kaynağı oluyormuş. İşe giderken postaneye uğruyor, onun yazdığı mektupları alıyor ve trafik ışıklarında okumaya başlıyormuş. Yarım saatlik araba yolculuğunun sonunda mektupları okumuş oluyor ve güne mutlu bir şekilde başlıyormuş. Sonunda Edward, sevgili Winona'sına olan sevgisini dile getirmiş ve tatil için Detroit'e gelmesine, gelmeye karar vermiş. Winona heyecanla bekliyormuş Edward'ın gelişini. Nikahtaki kısa karşılaşmanın dışında kırk yıldır hiç birlikte vakit geçirmemişler. Sadece son altı aydır yazışıyorlarmış ve Edward iki hafta sonra oradaymış. Ilık bir Haziran günü Winona Edward'ı karşılamak üzere havaalanına gitmiş. Edward bu kez Winona'yı görünce koşarak yanına gelmiş ve onu kucaklamış. Edward'ın bagajını alıp arabaya giderken sohbet etmişler. Çok kolay bir başlangıç olmuş. Edward'ın kalacağı otele doğru yol alırlarken Edward cebinden kadife bir kutu çıkarmış ve Winona'nın parmağına nişan yüzüğünü takmış. Winona'nın dili tutulmuş ve parmağına takılan nişan yüzüğü mektuplarındaki evlilik konusundaki ipuçlarını verse de bu işin bu kadar hızlı olacağını hiç tahmin etmiyormuş. Yoksa beklemiş mi bu teklifi? Edward'ın sevgisini onca yıl beklememiş miydi zaten?
Edward orada iki hafta kalmış ve o sürede büyülemiş Winona'yı. Kaldığı otelden bile mektup yazıyormuş. Winona'nın duyduğu kaygılar Ed'in sevgisinde boğulmuş ve bu evliliği Winona'nın tüm ailesi ve arkadaşları coşkuyla karşılamışlar. on sekiz Eylül bin dokuz yüz seksen bir yılında pembe bir elbise giyen Winona'yı Edward'ın yanına en büyük oğlu götürmüş, evlenmişler ve Winona'nın deyişiyle sonsuza dek mutlu olmuşlar. Peki ya o mektuplar neden öyle birdenbire kesilmiş yıllar önce? Edward'ın annesinin Winona'nın mektuplarını imha ettiği çıkmış ortaya. Çünkü en küçük oğlunu yitirmek istemiyormuş. Fakat Winona kırk üç yıl sonra Edward'ını yeniden bulmuş. Eleanor Dale Hall. Evet sevgili dostlar, sevginin birleştirdiği yürekler ne kadar mutlu olmuşlar. Sevgili dostlarım, ben hikayeleri okurken grubumuza, yayınımıza katılan sevgili kızım Aycan Özaltun ve Burhanettin Demir dostum hoş gelmişler. Yorum yazmışlar sağ olsunlar. Sevgili kızım Aycan'ım, ağzına sağlık anne meleğim, çok güzel anılar dinledik güzel sesine demiş, sağ olsun var olsun bir tanem. Ve sevgili Burhanettin Bey, Serap Hocam iyi yayınlar, aydınlatmanız büyük onur, yüreğinize sağlık diyor ve güller, kalpler sağ olsun var olsun bütün dostlarım adına kabul ediyorum, teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, evlilikle sonuçlanan bir hikaye idi dinlediğimiz. Kimler yayınımızdaydı? Sevgili Aycan Özaltun, Burhanettin Demir, Nurgül Kaynar Yüce, Gülay Pelit, Meliha Demirtaş, İsmihan Erdoğmuş, Vahat Havdi, Esme Oruç, Özcan Kartal, Fatma Şimşek, Osman Altın ve Süleyman Karacabey dostuma teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmadığınız için ayrıca mutlu oldum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Dinlemek isteyip de çeşitli iş sebepleri nedeniyle ve hayatın telaşı içinde dinlemeyen dostlar, dinleyemeyen dostlara da selamlarımı gönderiyorum gönül dolusu. Sağlıkla, mutlulukla kalın. Yarın annelik üzerine hikayelere devam edeceğiz. Yarın saat üçte buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Sevgiler. Serap Hoca.